Bilirsin ki burada değilim artık Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Gelir benim yüreğimde toplanır Dağların üstünden sıyrılan duman Bir yanım mosmordur Bir yanım beyaz Bir yanım kara kış Bir yanım ilk yaz Can evime bakışların saplanır Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Ne sen gurbetçisin, ne ben sılacı, Senden gayrısına bakmam mümkün mü? Gözlerimi esir alan dağlardan, Kapımı üç defa çalan postacı, adresinde yok diye notlar düşer. Eski adresimde bir hüzün eser. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski adresimse kurumuş bir gül. Gizemli bir itir domur domur kan. Yaba yaba yelde savrulur gönül, Firkatli turnalar geçer uzaktan, Dalgınlığım debimetre tanımaz, Başım çarpar bir gemi bordasına, Düşerim bir girdabın ortasına, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Birden bezeklenir sevda haritam Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Laleler toplarım ben tutam tutam Bizim için çalar kevrak bir keman Gök papatya yer ise lale bahçesi Aşka ışık dokur kuşların sesi Seninle hep aynı yerde oluruz Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Kumaşı eprimiş, üç mevsim geçer. İlk yazla uyanır derin uyuyan. Tam sesine cıvıldaşır serçeler. Sevdadır alnıma namlu dayayan. Havuzuma ay ışığı dökülür. Bilirsin ki burada değilim artık. Ruhum yağmur yağmur göğe çekilir. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Gülde çiğ damlası buzun sır çayım. Güneşe çarpınca param parçayım. Bir gün emirgandayım. Bir Kanlıca'da, da, Üsküdar'da, Beykoz'da, Çamlıca'da. Şehir bir hançerken kan burgacında. Mekana sığar mı bu deli yürek? Bir sevda çeşmesi bu deli yürek. Baylanır, beklerken baygın düşerim. Əh, məmurlar, çiçəğaçdığı zaman